Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Değerli izleyicilerimiz, Kendini Sev kitabının yazarı aynı zamanda yaşam koçu Derya Kartal'la yayınımız devam ediyor. Derya Hanım selamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Derya Hanım, yeni tip koronavirüsün etkilerini siz danışanlarınız üzerinden nasıl gözlemliyorsunuz? Bilhassa takipçilerinizle çok yakın ilişkileriniz bulunuyor. Açıkçası sizin gözünüzden öğrenmeyi çok istiyoruz.
Evet, çok haklısınız. Danışanlarımdan ve takipçilerimden çok fazla bu konuyla ilgili yorum alıyorum, soru alıyorum. Herkes 3 aşağı 5 yukarı çok etkilendi. Etkilenmediler desem yalan söylemiş olurum, ben dahil. Bu sürecin ne kadar süreceği bir kere insanlarda çok büyük sıkıntı. Hastalanır mıyım sıkıntısı. Ailesinde yaşı ileride olan kişiler onlarla ilgili endişe ediyorlar. Bir de şu da var, fazla bir arada aslında biliyorsunuz ki normal şartlarda çok fazla bir arada bulunmuyoruz. Ailece çok fazla birlikte olunca sıkıntılar çıkıyor. Aile içi sürtüşmeler çıkıyor. Bununla ilgili de sorunlar var. Yani hem hastalık hem sosyal, bir de ek olarak ekonomik olarak ciddi anlamda sorun çeken insanlar var. Sorun çeken danışanlarım ve takipçilerim var. Olabildiğince online seanslar veriyorum. Yazarak da destek olmaya çalışıyorum bu kişilere.
Peki bizi bu psikolojiden çıkaracak en etkili çözüm önerileriniz nelerdir?
Aha. Şimdi ben size kendimden örnek vererek cevap vermek istiyorum. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin duyguları var. Evet, ben yaşam koçuyum. Ancak bu demek değildir ki ben çok rahatım ve takmıyorum ve benim için corona hiçbir şey. Hayır. İlk başlarda çok etkilendim. Ama nasıl çıkılıyor biliyor musunuz? Bunu danışanlarımda da uygulamaya çalışıyorum, takipçilerimde de, yakın çevremde de. Bu sorunu kabullenmek lazım. Bir hastalığı kabullenmek gibi şu anda koronavirüs denen bir problem var ve bu problem dünya çapında, sadece Türkiye çapında bile değil, şehir çapında bırakın, yani dünya çapında bir problem.
Ve bizim bunu önce kabullenmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Ben bunu kabullendim. Koronavirüs var. Ha, ne zaman geçecek bu? Onu da bilmiyoruz. Şimdi bu en çok bizi negatif etkiliyor. Ne zaman geçeceğini de bilmiyoruz. Bunu da kabulleneceğiz. Çünkü böyle bir gerçek var. Şey gibi düşünün. Bir hastalık teşhisi konuyor size. Siz bunu ya kabullenip tedavi yöntemine gideceksiniz ya da olmamış gibi farz edip hayatınıza devam edeceksiniz ve sonuç gittikçe kötüye varacak. Dolayısıyla şu anda bizim yapmamız gereken, benim de yaptığım, koronavirüs diye bir problem var ve biz bunun ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Olumlu düşünüyoruz, biteceğini umut ediyoruz ki bitecek. Ancak bu süreç içerisinde kendimizi ne kadar, ne şekilde mutlu edebiliriz? Buna fokuslanmamız, odaklanmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Herkes için farklı şeyler var. Örneğin bahçesi olan, hiç bahçeyle ilgilenmeyen, ben kendimden örnek vereyim. Bahçeyi bir kere sulamamış insan, ben bahçıvan oldum.
Değerli izleyicilerimiz, böylelikle kişisel gelişim uzmanı, aynı zamanda yaşam koçu Derya Kartal özel konuğumuzda. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.